Ortamımız İslam'a uygun olacak ama matem evi değil. Böyle oturmaya da gerek yok, değil mi? İlahiler söylenebilir. Yani halaya bile cevaz verenler <laughs> var yani, değil mi? Bu doğudaki şeylerde. Halay çekiyor. Şeyh Efendi'nin kendi bile çekiyor yani. Demek ki cevaz var bu işe ki. Değil mi? Koca meşayihten zat halay çekiyor. Yani halay derken tabii böyle kıvırmıyorlar yani. Halay işte. Böyle el ele tutuşuyorlar, <laughs> dönüyorlar. Yani ne bileyim artık stres atıyor insan demek ki. Ha, cevaz verilen bir daire var. Tamam ya, cevaz veriliyor. Ruhsat varsa yapabilirsin kardeşim. Oo işte şu haram bu haram az. Ya bu kadar da insanları sıkmayalım. Ruhsat varsa adam kullansın ya. Ruhsat varsa kullansın adam. <coughs> Her şeyde yani hani diyorlar ya, dindarları severim ama dini darları sevmem. Dini dar olma. Adam düğün yapıyor kardeşim. Oturup ağlayacak <laughs> halimiz yok ya. Biraz gülelim, biraz keyiflenelim yani. Ölçüler içerisinde tamam, izin var yani. Gazetemiz ne diyor? Def. Böyle ama çıngıraksız olacak. Zilsiz def. Direkt böyle kasnağa gerilmiş dın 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 def. Davula izin var diyor Hazretimiz düğünlerde. Davula izin var. Nasıl? O da o bir tane daha var ya, ince çubuk. O olmayacak. Gum mudu gum gum ilan edeceksin diyor düğünü. Duyacak insanlar evlenildiğini. Ama o işin içine o ince çubuk girdi mi dın dıgı dın dıgı bu sefer <laughs> kanımızı kaynatıyor, yerinde duramıyor insan değil mi? Oynatıyor adamı yani. Demek ki düğünlerimizde nasıl olacak sünnet merasimlerimiz? İçkiyle değil, haram işlerle değil. Kadın erkek karışık, çalgılar, çengiler, danslar, o onun karısıyla dans ediyor, o onun bilmem neyle karşılıklı göbek atıyor. İğrenç şeyler ya, iğrenç. Şöyle Müslüman kafasıyla bir düşünün şu hadiseyi. Burada bir şeyler çalıyor, kadın her yerini oynatıyor, öbürleri de seyrediyor. Ağzının salyalarını akıta akıta el çırpıyor, seyrediyor ya. Ya bir Müslüman nasıl böyle bir şey kabullenebilir ya? İğrenç. Neuzubillah. Ya İslam'ı geç, insanlıkla alakası yok bu işin ya. Demek ki sünnetlerimiz İslam'a uygun olacak. Pilav zerde. <coughs> Ya işte bu iş. Hazretimiz diyor ki bir gün diyor kayınpederin diyor köye gittim. İşte rica ettiler, düğün var sen de katıl falan. Hazretimiz demiş ki nasıl yapıyorsunuz siz bu düğünü? Ya Hazret demişler yani köyün adeti var demiş işte şudur budur. Ben demiş böyle bir düğüne gelmem. Düğünü demiş benim istediğim gibi yaparsanız ben organize ederim düğününüzü. Düğününüze de gelirim.
Ya Hazret, köyün 40 yıllık adetini mi değiştireceğiz şimdi? Siz bilirsiniz demiş. Ben gelmem böyle bir düğüne. Ondan sonra konuşmuş etmişler. Tamam Hazret demişler, sen yap düğünü. Bakalım nasıl yapacaksın. Hazret diyor ki çağırdık diyor Kur'an-ı Kerim hafızlardan birkaç tane. Mevlid Han çağırdık. Biraz da ben diyor sohbet yaptım. Bir pilav yaptık diyor. Bir de zerde. Ondan sonra böyle güzel İslam'a uygun bir düğün programı yapıldı. Düğünün ertesinde de Hazret diyor ki döndük oradan. Yıllar sonra tekrar gittik. Bir baktım düğünler aynen bizim yaptığımız gibi devam ediyor. Ya bir yerden kırılacak bu iş. Bir yerden değişmesi lazım bu işin. Bir yerden değiştireceğiz. Ya işte filancalar mine geç kardeşim. Böyle bir davete gitmek de caiz değil zaten. Çalgılı çengili bir düğün var, seni de davet etmişler. Gidemezsin böyle bir davete. Helal değil, caiz değil. Ama işte darılırlar onlar da bizimkine gelmesinler. Ya gelmezse gelmesin, ne yapayım ya? Allah'ı mı darıltayım? Peygamber Aleyhisselam'ı mı darıltayım yani? Falancanın gönlünü yapacağım diye. Gelmiyorum kardeşim. İster darıl, ister kırıl, istersen sen de gelme. Ne yapayım? Çok da lazım değil yani. Dersin böyle bir adama. <coughs> Allah Celle Celaluhu hayırlı işlere öncü olmayı nasip etsin bizlere. Evet.